Bir binanın ön yüzünde özdeş dokuz pencere bulunmaktadır. Binanın bu yüzüne aşağıdaki gibi bir afiş asıldığında pencerelerden ikisinin tamamı bunlardan farklı iki pencerenin ise şekildeki gibi bazı kısımları afişin arkasında kalmıştır. Pencerenin görünen alanları toplamının görünmeyen alanları toplamına oranı x olduğuna göre x'in en geniş aralığı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi bize e, her pencerenin alanını A diyelim. E, görünen kısımların şu e, kısmi olarak kapanan kısımlara ise B diyelim. Bizim görünen kısımlarımızın toplamı ne olur? beş A artı iki B olur. Görünmeyen kısımlarımızı ise şurası artı arkada kalan her bir pencere için bunlar özdeş olduğu için A eksi B, A eksi B olur. Görünmeyen e, kısımlar için ise alanları toplamı pencerelerin dört A eksi iki B olur. Ve bunun x'e eşit olduğunu söylüyor. Ee, bize burada pencerenin üzerini e, kapatan afişin hangi oranla geldiği ya da ne kadar örttüğüyle ilgili herhangi bir bilgi vermediği için biz buradan e, maksimum ve minimum değerleri düşünerek bir varsayımda bulunup x'in değer aralığını bulmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl e, yapacağız? Şöyle bir varsayımda bulunacağız. Şu e, kısmi olarak kapanan pencerelerin tamamen açık olduğu durum için bizim x'imiz maksimum değerinde olur değil mi? Öyle bir varsayımda bulunacağız. Tamamen açık olması durumu ne demek? B'nin A'ya eşit olduğu durum demek değil mi? O zaman B eşittir A için bizim e, şu x'imizin eşiti ne olur? beş A artı iki A bölü dört A eksi iki A olur değil mi? Bu da neye eşit? yedi A bölü iki A'ya eşit olur. Bu bizim maksimum değerimizdir. Peki minimum değerimiz nasıl olur? Ee, şu kısımların hiç olmama durumu için, yani B'nin sıfıra eşit olduğu durum için bizim x'imiz minimum değerini alır. sıfır için diyoruz bir de. Ee, beş A B'ye sıfır verirsek burası sıfırlanacağı için burası beş A kaldı. Burada da yine B'ye sıfır vereceğimiz için dört A kaldı. Oranımız ne olur? beş A bölü dört A olur. Ee, soruda zaten bize bunu söylüyordu. X minimum beş A bölü dört A aralığında, maksimum da yedi A bölü iki A aralığında olur. Yani cevabımız B şıkkı olur.